Orbay heyetiyle müzakerelere girişirler. Ancak görülür ki kendilerine verilen yetki Brest-Litovsk Antlaşması'nı tanımıyorlar ve Kars, Ardahan, Batum'u Osmanlı Osmanlı'nın e, geri almasını, Kars, Ardahan, Batum şehirlerini Osmanlı Devleti'nin geri almasını tanımak istemiyorlar. Ve bin dokuz yüz on dört sınırları üzerinde bir anlaşma yapmakla yetkili olduklarını gösteriyorlar. Tabi Osmanlı Devleti henüz bağımsızlık bile ilan etmemiş olduğundan, bağımsızlık ilan etmemiş ve bağımsızlığını başka devletlere henüz tasdik ettirmemiş bir heyetle muhatap olduğundan bunları da kabul etmedi. Bu herhangi bir anlaşma sağlanamadı. Sonuçta bunlar kendilerine hatırlatıldı. Eğer ayrı bir bağımsız hükümet olduysalar bunu uluslararası hukuka göre ilan etmeleri, usulüne uygun olarak ilan etmeleri ve bu bağımsızlıklarını başka ülkelere de tasdik ettirmeleri gerektiğini bildirdiler. Sonunda heyet yeni yetki almak üzere Tiflis'e döndü. Trabzon'daki müzakereler böylece bir netice vermedi. Ancak Osmanlı heyeti bu heyet içinde bulunan Kafkasyalı üyelerden Kafkasya'nın durumu hakkında yeni bilgiler alma imkanını da buldu. Öyle görülüyor ki bir mecburiyet altında Gürcü, Azerbaycan Türklerinin ve Ermenilerin bir arada kurdukları bir hükümettir bu, yapıdır. Ancak bu üç millet birbirlerine çok da güvenmemektedirler. Aralarında anlaşmazlıklar büyük. Sonunda yeni yetkilerle tekrar görüşmeye gelirler. Bu defa Osmanlı Devleti Halil Menteşe başkanlığında bir heyet göndermiştir. Üçüncü Ordu Komutanı Mehmet Vehip Paşa da vardır ee, yine heyetinde. Bu defa Batum'da, Batum şehrinde, Karadeniz kıyısında önemli bir liman olan Batum şehrinde görüşmeler başlayacaktır, müzakereler.
Bu arada Almanların Osmanlı Devleti'nin Kafkasya'da herhangi bir icraata veya harekata kalkışmamasını istediğini görüyoruz. Her yönüyle bunu engellemeye çalıştığını görüyoruz. Nihayet yine Akaki Çenkeli başkanlığında bir heyet Batum'a gelmiştir ve burada istiklal ilan ettikten sonra artık yeni yetkilerle gelmiştir bu heyet ve Osmanlı heyetiyle müzakerelere başlamıştır. Şimdi bu müzakerelerde Mavera Kafkas heyetinin artık bin dokuz yüz on dört sınırını esas alan bir anlaşma istemediğini, bunun Osmanlı'nın bunu kabul etmeyeceğini çok iyi bilmektedir. Brest-Litovsk'u tanıyorum demektedir. Ancak o sırada Brest-Litovsk sınırlarının haricindeki bazı Türklerin de bizi de kurtarın, mutlaka Osmanlı ordusu buraya gönderilsin dediklerinden, acil yardım istediklerinden ve e, Osmanlı idaresinde yaşamak istediklerini bildirdiklerinden Ahıska, Ahılkelek bölgeleri de talep edilmiştir. Bunun üzerine yine Mavera Kafkas hükümeti temsilcileri tabii bunu kabul etmek istemediler. Bu arada Gürcüler gittiler, Almanya ile gizli bir anlaşma yaptılar Poti'de ve Almanlar hemen e, Gürcüleri himayesine aldığını görüyoruz Almanların. Tiflis'e bir subaylarını gönderdiler. Bir, bir kısım Alman askeri burada istihdam ettiler ve sık sık da Osmanlı hükümetine Brest-Litovsk sınırlarının ötesinde herhangi bir harekata kalkışmamasını söylemeye başladılar. Bu arada tabi Azerbaycanlı liderlerin temsilciler göndererek Osmanlı'dan, Osmanlı hükümetinden yardım istemeleri olumlu karşılanmıştı. Ve Batum'daki bu son müzakereler sırasında da bu federal yapılı hükümetin sağlam temellere oturmadığı anlaşıldığından Ayrılmasının daha uygun olacağı, üç ayrı e, devlete ayrılmasının daha uygun olacağı anlaşılmaya başlandı. Zaten Almanlarla anlaşma yapan Gürcüler yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Mavera Kafkas Cumhuriyeti'nden ayrıldıklarını ilan ettiler. Bunun üzerine Azerbaycan ve Ermeni, Ermenistan diyelim, Ermeni liderleri de toplandılar. Onlar da bağımsızlık ilan ettiler ayrı ayrı. Yani yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan Milli Şurası toplanarak Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilan etti. Bugün Azerbaycan'da bu tarih Cumhuriyet Günü, kendilerinin dedikleri şekilde Respublika Günü olarak, e, kabul edilmiştir ve her yıl törenler yapılmaktadır. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde istiklalini ilan eden Azerbaycan, tabi Bolşeviklerin işgal ettiği Bakü şehri başta olmak üzere diğer şehirlerini kurtarmak ve, e, düşman unsurlardan topraklarını korumak, kurtarmak istiyor. Bunun için de kendisinin, e, kurmaya muvaffak olamadığı kuvvetli bir ordusu olmadığı için Osmanlı Devleti'nden resmen yardım isteyecektir. Ancak bu ne zaman? Batum'da ayrı ayrı istiklal ilan etmiş olan cumhuriyetler ayrı ayrı temsilcilerini gönder-, gönderirler ve Osmanlı Devleti de Batum'da her biriyle antlaşmalar imzalar. dört Haziran bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı Devleti Gürcistan Antlaşması, Osmanlı Devleti Azerbaycan Antlaşması, Osmanlı Devleti Ermenistan Antlaşması, Osmanlı Devleti Kuzey Kafkasya Antlaşması imzalanmıştır. Yeni kurulan dört cumhuriyet söz konusudur. Birisi Kuzey Kafkasya, diğer üçü ise Güney Kafkasya'da bulunan bu cumhuriyetler Osmanlı Devleti ile antlaşmalar imzalarlar. Biz bunlara Batum Antlaşmaları di-, diyoruz. dört Haziran bin dokuz yüz on sekiz tarihli antlaşmalar. Bu antlaşmaların ba-, maddelerine göre her biri gerek isterlerse Osmanlı Devleti'nden askeri yardım talep edebilirler.
Nitekim Azerbaycan Antlaşması'nın dördüncü maddesi Osmanlı Devleti'nin eğer yardım talebinde bulunursa Azerbaycan'a askeri olarak yardım etme taahhüdünü içermektedir. Ve hakikaten de bir taraftan Azerbaycan hükümeti kurulur kurulmaz Fethi Anoyski ilk Azerbaycan hükümetini kurmuştur. Ve onun hariciye vekili, yani Hariciye Dışişleri Bakanı bir mektupla Osmanlı Devleti'nden acil askeri yardım talep etmiştir. Öte yandan Cumhuriyet'in ilanını gerçekleştiren ve hükümetin de e, mesul olduğu Milli Şura'ya karşı da Milli Şura'nın reisi olan, başkanı olan Mehmet Emin Resulzade de ayrı bir mektupla yine askeri yardım talep etmiştir. Ve bu talep üzerine zaten hazırlıklarını tamamlamış olan Osmanlı Devleti Azerbaycan'a düzenli asker sevk etmeye başlamıştır. Bundan önce, bu anlaşmalar daha imzalanmadan önce Enver Paşa'nın kardeşi olan Nuri Paşa, Nuri Bey paşalık verilerek kendisine yanına bir de kadro verilerek, subay kadrosu verilerek Azerbaycan'a gönderilmişti. O yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Gence'ye varmış ve büyük sevinçle karşılanmıştı. Yanındaki e, Osmanlı subaylarıyla birlikte hemen cephe durumunu inceler ve İstanbul'a bir rapor gönderir. Bu raporuyla daha önce düşünülen bu Osmanlı subaylarının yönetiminde Azerbaycan gençlerinden oluşturulacak bir ordunun Azerbaycan'ı savunması ve düşman unsurlardan temizlemesi düşünülüyordu. Bunun uzun zamana ihtiyaç olduğu ve tehlikenin büyüklüğü karşısında hemen harekete geçilmesi gerektiği gerektiğini bildirdi Nuri Paşa ve Batum'dan beşinci Kafkas Tümeni sevk edilmeye başlandı onun komutası altına. Bunlar geldikçe o hemen cepheye gönderdi ve Bakü ile Gence arasında Gökçay mevkiinde olan cephede savaşlar hızla devam etmeye başladı. Bolşeviklerin kuvvetleri mağlup edilerek bazı sıkıntılar yaşansa da ilk anlarda Geriye sürülmeye başlandı ve geldikleri iki kol halinde gelirler. Birisi güneyden demiryolu boyunca gelmişlerdir. Diğer kolları da Şamahı üzerinden kuzeyden gelme, gelmektedirler. Aynı şekilde bunları e, takip eden Nuri Paşa, Kafkas İslam Ordusu diyelim, kuvvetleri, bu büyük çoğunluğu Ermeni asıllı olan bu e, Bolşevik kuvvetlerini Bakü'ye doğru sürmeye başlar. Güneyde demiryolu hattı boyunca muharebeler yapılır. Kuzeyde de Şamahı üzerinden aynı şekilde yapılan muharebeler vardır. Ve hızla e, Bolşevik kuvvetleri geri çekilirler. Nihayet Bakü'ye toplanırlar. Bakü'yü kuşatma altına almıştır Kafkas İslam Ordusu ve bir an evvel de şehri de almak istemektedir. Fakat bu arada e, Bakü'de yirmi altı Bakü Komiserinin idaresi devrilmiş, yerine Merkezi Hazar Diktatörlüğü diye bir idare kurulmuştur. Bolşevikler İngilizleri yardıma çağırmazken, hani onların teklif ettiği yardımları kabul etmezken, bu yeni idare İngilizlerden, İngilizlerden yardım talep eder ve İngilizler de daha önceden hazırlıklarını yapmışlardı. Hazar Denizi'nin güneybatı bölgesinin kıyısında bulunan Enzeli Limanı'ndan vapurlara yükledikleri askerleri Bakü'ye sevk etmeye başladılar. Yani Bakü'de Osmanlı Devleti'ne karşı çarpışan Bolşeviklerin askerlerine yardım sağlamaya başladılar. Bin civarında yeni e, asker getirdikleri anlaşılıyor İngilizlerin bu arada. Ancak teçhizatları iyidir, makinalı tüfekleri, topları vesaire. Bu yüzden etkili bir savaş gerçekleştiriyorlar ve Nuri Paşa emrindeki beşinci Kafkas Tümeni ile giriştiği Bakü taarruzunda birincisinde şehri ele geçiremedi. Büyük kayıplar veril, ver, verilmeye başlanınca, topçu cephanesi vesaire de tükenince e, harekat durduruldu. Bu arada geriden takviye istendi ve on beşinci Kafkas Tümeni Bu bölgeye sevk edildiği için, yani Bakü cephesine sevk edildiği için Eylül ayında, Eylül ayının ortalarına doğru yeni harekat düzenlendi ve on dört on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Bakü savaşla kurtarıldı. Türk ordusu, yani Kafkas İslam Ordusu adıyla bildiğimiz Osmanlı Türk ordusu bu arada tabi Azerbaycan gönüllüleriyle de takviyelidir. Birlikte Bakü'yü kurtarmışlardır. on beş Eylül bin dokuz yüz on sekiz tarihi Bakü'nün Kurtuluş Günü olarak kabul edilir. Bu savaş neticesinde kurtarılmıştır. Ve, e, neticede İstanbul'a bu olay haber verildiğinde Nuri Paşa tarafından büyük bir sevinçle karşılandı. Aynı zamanda Kurban Bayramı'na da denk gelmiştir ve bu bir çifte bayram oldu diye sevinçlerini belirtmişlerdir. Burada, e, İstanbul'da kutlamalar yapılmıştır aynı şekilde. Sonra beşinci Kafkas Tümeni'ni Nuri Paşa Bakü'nün ve diğer civar illerin güvenliğine sağlamaya ayırırken on beşinci Kafkas Tümeni'ni ise Dağıstan'a yönlendirmiştir. Yani Kuzey Kafkasya'ya. Çünkü aynı şekilde Kuzey Kafkasya'da Azerbaycan Cumhuriyeti gibi yardım talep etmişti. Askeri yardım talep etmişti. Ee, altı Ekim bin dokuz yüz on sekizde on beşinci Osmanlı Tümeni'nin Süleyman İzzet Bey komutasında Derbent'i aldığını görüyoruz. Burada da Türk ordusuna karşı savaşan, yani bu on beşinci Tümen'e karşı savaşan Çar'ın ordusundan kalma bir Rus ordusudur. Başında da Lazar Biçarahov vardır. Bu şahıs Çarlığın Kuzey İran'a yerleştirdiği Rus kuvvetlerinin komutanıdır. Bu kuvvetlerini Bakü üzerine Bakü'ye çekmişti. Kafkas İslam Ordusu Bakü'ye ilerlerken bir müddet Kafkas İslam Ordusu'na karşı onlar da savaştılar. Fakat Bolşeviklerle anlaşmazlığa düştüğü için kuvvetlerini alıp Dağıstan'a çekilmişti. Şimdi Süleyman İzzet Bey, on beşinci Kafkas Tümeni Komutanı, onları Derbent'ten başlayarak kuzeye doğru sürmeye başlar. Kendisine daha önce hazırlanmış olan yerli milli kuvvetler de yardım etmektedir. Ee, orada çalışmalarda bulunan bazı Osmanlı subayları da bulunuyordu. Ee, daha önce bir süvari birliği de sevk edilmişti Kuzey Kafkasya'ya. Şimdi orada kurulmuş olan on Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde kurula, kurulan, e, Kuzey Kafkasya hükümeti her türlü yardımı yapıyor ve on beşinci Kafkas Tümeni yerli milli kuvvetlerle birlikte kuzeye doğru Lazar Biçarov'un kuvvetlerini muharebe yapa yapa sürüyor. Nihayet bugün de Dağıstan'ın merkezi kabul edilen, o zamanki adıyla Petrovsk, şimdi Mohaçkale adında büyük şehir alınması gerekiyordu. Buranın kurtarılması gerekiyordu. Tam onun güneyinde Tarki Dağları'nda büyük, e, savaşlar meydana geldi. E, Milli kuvvetler bu arada Temirhan Şura'yı kurtarmışlardır. Fakat Biçarov bu, e, bugün Mohaçkale adını taşıyan o zamanki Petrovsk şehrini inatla savunmak istemektedir. Fakat, e, bu sırada Mondros Mütarekesi imzalanmıştır. Ve bunu, e, haberini alır almaz bir heyet göndererek oradaki Türk ordusuna savaş bitti, mütareke imzalandı, savaşı durdurun diye talepte bulunmuşlardır. Fakat orada, e, Osmanlı'nın gönderdiği komutan Yusuf İzzet Paşa göreve başlamıştır ve, e, savaşı o idare etmektedir artık. Ve bize böyle bir tal-, bildirim, e, gel, haber gelmedi deyip sanki mütarekeden haberleri yokmuş gibi savaşa devam ederek ve şehri almadan E, savaşa son vermeyeceklerini kararlaştırarak bu e, heyete de şehri derhal boşalt, boşaltmalarını istemişlerdir. Savunamayacaklarını anladıklarından Petros şehrini boşalttılar ve orada e, Osmanlı Türk ordusu Petros şehrini de aldı. Ondan sonra mütareke şartlarını uygulamaya başladılar. Burada mütareke dediğimiz otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Mütarekesi'dir. Osmanlı Devleti diğer müttefikleri olan Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'la birlikte artık savaştan çekilme kararını almıştır ve çekilmiştir. Dolayısıyla Dağıstan'dan başlayarak Azerbaycan'daki ve Tebriz civarında, Güney Azerbaycan tarafındaki kuvvetlerini de e, geriye çekmeye başlamıştır. Bunları mütarekeden önce çekmeye başlamıştı zaten. Şimdi mütareke imzalandığı için e, Kafkasya'daki bütün askerlerini çekmesi gerekmektedir. Bu arada İngilizler de mütarekeye koydurdukları özel maddeler doğrultusunda Bakü'yü, Batum'u, Kars'ı, Ardahan'ı vesaireyi işgal, buralarını işgal etmek niyetindedirler ve öyle de yapacaklardır. Nihayet Osmanlı ordusunun, Kafkas İslam ordusunun lağvedildiği açıklanır Osmanlı Harbiyesi tarafından ve e, oradan çekilme süreci başlatılır. Yalnız Nuri Paşa'nın bu arada aldığı, pardon Enver Paşa'nın aldığı bir karar vardır. O da Ekim e, ayının ortalarında görevinden çekilmişlerdi. bin dokuz yüz on sekiz Ekim'inin ortalarında hükümetten çekilmişlerdi. Çekilmeden önce Kafkas İslam Ordusu askerlerine ve subaylarına yayınladığı bir beyanname ile gönüllü olarak kalmak isteyenlerin orada kalarak Azerbaycan ordusunda, hatta Şimali Kafkas ordusunda görev yapabileceklerini, kalanların Türkiye'deki orduda haklarını zayi etmeyecekleri, kaybetmeyecekleri, bilahare döndüklerinde yine orduya aynı şekilde kabul edilecekleri bildirilmişti. Bir nizamname hazırlanmıştı kendilerine ve pek çok gönüllü Azerbaycan ordusunda, Şimali Kafkas ordusunda kalmak için müracaat etmişti.
Bu arada Nuri Paşa da oradaki Osmanlı kuvvetlerinin tabi geri çekilmesini kendi emrindeki komutanlardan Mürsel Paşa'ya vererek, Mürsel Bakü'ye vererek kendisi de Azerbaycan ordusunun